Evet değerli arkadaşlar, inşallah dersimiz iyi gidiyordur. Geldik bir başka bir soruya. Yola devam. Şimdi baktığımız zaman soruya iç açımı görüyoruz, dış açımı görüyoruz. Bunlara karar vermemiz lazım. Ben soruya baktığım zaman bakın iki tane dış, bir tane de iç açı görüyorum. Dolayısıyla hemen şunu söyleyebilirim. Burası x ise yan tarafa 180 eksi x diye yazabilirim. Ve hepsinin 3 tane dış açının toplamının 360 olduğunu biliyoruz artık. 180 eksi x, burası z, burası y. Bunların toplamına 360 demiştik değerli arkadaşlar. Bakın bir bilgi daha var burada. Buraya bir bilgi daha vermiş bu adam. Önce ben bunları biraz düzenleyeyim. Bunları öbür tarafa atayım. Neden olduğunu daha rahat göreceksiniz. X, eksi z, eksi y. 360 da buraya atayım. 180'den 360 çıkarsa eksi 180. Şimdi benim elimde iki tane denklem var. Bir tanesi sevgili arkadaşlar şu. X artı y artı z eşittir 290 adam vermiş. Bir tane de ben buldum. X eksi y eksi z eksi 180 diye ben buldum. Taraf tarafa toplarsam y'ler z'ler gider. 1x 1x daha 2x. 290'dan 180'i de çıkartırsam değerli arkadaşlar 110. 2'ye bölersem x eşittir 55 olarak söyleyebilirim. Üçgende açılar çok önemli. Bol soru çözmemiz lazım değerli arkadaşlar. Yani ben de bol soru çözmem lazım. Siz de evde bu arkadaşlar bol soru çözmeniz lazım. Ben konuyu anlattıktan sonra hemen soru çözüm pratik işlemlerine geçebilirsiniz. Biraz da rahatsızım bugün. Boğazım ağrıyor. İnşallah iyi olur. Dualarınızda bizleri eksik etmeyin sevgili arkadaşlar. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Bizlerin için de dua etmeyi unutmayın. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir? Arkadaşlar biraz önce yaptığım sorular artık hepsine çok benziyor. İsterseniz bu da ödev olsun sizlere. Bir denklemi yazayım. Gerisini size bırakayım o zaman. İsterseniz farklı bir yol olsun. İç açılardan gidelim. Burayı yazabilir miyim? 180 eksi 3x. Burayı yazabilir miyim? 180 eksi 4x. Arkadaşlarım bunun, bunun, bunun üçünün toplamının biz 180 olduğunu söylemiştik. Gerisini de size bırakayım. Evet değerli arkadaşlar. Bakın artık alıştık. Hep aynı sorular ve basit sorular. Bunlar sizin için artık pratik yapabileceğiniz sorular. Şuraya ne yazabilirsiniz? İsterseniz dış açılardan gidelim. Bakın buraya 90'dır. Çünkü tamamı 180'di. Ve dış açıların toplamının biz ne söylemiştik? 8x, 7x ve 90'ın toplamının 360 olduğunu söylemiştik. 90'ı buraya atıyorum. 8x, 7x daha 15x. 360'dan 90 çıkarsa 270. Her tarafı da değerli arkadaşlar 15'e bölebiliriz. X eşittir 270 bölü 15. Sadeleştirirsek doğru sonucu direkt bulabiliriz. 3'e böldüm 90. 3'e böldüm 5. 90'ı da 5'e bölerseniz 18 olarak söyleyebiliriz. X'i soruyor bana çünkü.
Bazı kısa yollarımız var. Bunlara isim de verelim. Yani 1 numaralı kısa yolumuz, 2 numaralı kısa yolumuz diye isimler de verelim. Rahat edelim. Mesela bir tanesi neymiş değerli arkadaşlar? Bir üçgende bir dış açı ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Çok güzel ya. Bakın iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Harika. Çok güzel. Başka bir soru, başka bir şekilde örnek verelim. Arkadaşlar şu iki iç açının toplamı kendileriyle ilgilisi olmayan dış açıya eşittir. Bakın bu da şuradaki açıya eşittir. Biz buna genelde şalvar da diyebiliriz. Benziyor biraz şalvar kuralına. Bu kısa yolumuz da şu sevgili arkadaşlar. Şalvardaki açıların köşelerinin toplamı A, B, C toplamı her zaman bu şalvardaki o büyük arayı verir. Köşelerin toplamı arayı verir sevgili arkadaşlar. Bunlar da bizim kısa yollarımız. Şimdi beraber kısa yolları kullanmaya çalışalım. Biraz önce söyledim. Tekrar söylüyorum. Elimiz alışması lazım çünkü geometriye ve çok soru çözmemiz lazım. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani alfa ile 80'in toplamı bana her zaman neyi vermek zorunda sevgili arkadaşlar? Bana 140 dereceyi vermek zorunda. 80'i buraya atıyorum. 140'tan 80'i çıkartıyorum. Alfa 60 derecedir. Evet. Arkadaşlar biz buranın 90 olduğunu biliyoruz. Yan taraf 90 olduğu için. Ve iki tane iç açının toplamları kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani 90 ile alfanın toplamı sevgili arkadaşlar bana kaçı vermek zorundaymış? 138'i. 90'ı öbür tarafa atıyorum o zaman. Cevabımız da 48. Alfa 48 derecedir. Bu da sanki şalvara benziyor gibi. Benzetelim birazcık. Şekli şalvar kısmını şöyle renkli kalemle gösterebiliriz. Hani böyle yaparsanız daha rahat olur diye yapıyoruz. Yoksa birçok yolla yapılabilir. Hani kısa yollar adı üstünde. Bunu yapmazsam biraz daha uzayabilir ama tatlı bir yöntem zaten. Burayı bulabilir miyim? Evet. 180'den 140'ı çıkartarak buluyorum. Burayı bulabilir miyim? Evet. 180'den 130'u çıkartarak buluyorum. Ve şalvar kuralımız da diyordu ki bunun, bunun ve bunun toplamı bana her zaman arayı veriyordu değerli arkadaşlar. Yani 40'ın, 50'nin ve x'in toplamı, üçünün toplamı bana nereyi veriyor değerli arkadaşlar? 150'yi veriyor. 40 ile 50'yi toplarsam 90. Öbür tarafa atıyorum. Yani 150'den 90 çıkarsa cevabımız x eşittir 60 derecedir.
Emrecan, satışlar nasıl gidiyor Emrecan? Satışlar güzel mi? Yumurta satışlarından ne alemdeyiz? İyi miyiz? Bizi unutmuyorsun değil mi? Peki. Aa, gene şalvar kuralı arkadaşlar. Bakın önce şalvar kuralımızı bir çizelim. Acaba şalvar nerede? Şöyle şalvar yok. Bakın şalvar şurada. Biraz yamuk bir şalvar. Evet, topal gibi. Bu taraf daha şişko. Daha çok kilo almış. Değerli arkadaşlar sorun yok. Şalvar kuralımız ne diyordu? Bunun, bunun ve buranın toplamı bana her zaman arayı veriyordu. Yani 5x, 6x, 7x. Arkadaşlar burası 7x'miş. Peki şalvar kuralından önce yani birinci kural kısa yol olarak ne öğrenmiştik? Bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan diğer açıydı. Yani bura 90. Adam vermiş. Evet, dik demiş zaten. Burada da göstermiş şekilde. Burada da x yazıyor değerli arkadaşlar. İkisinin toplamı, bakın 90 ile x'in toplamı bana nereyi verecekti? Bana 7x dış açıyı verecekti. Atıyorum arkadaşlar. 90 eşittir 7x'ten 1x çıkarsa 6x. 96'ya bölüyorum sevgili arkadaşlar. X eşittir 15 derecedir. Yola devam. Evet, kısa yollara devam edelim arkadaşlar. 1 dedik, 2 dedik. Sırada 3. kısa yolumuz, 4. kısa yolumuz ve 5. kısa yolumuz olarak neler söyleyeceğiz ve önemli bir kısımdayız. Değerli arkadaşlar. Burada biraz daha böyle can kulağıyla beni dinlemeye çalışın. Gerçekten de çok önemli bir kısımdayız. Çok kullanılan yollar ve unutmamanız gerekiyor. Yani hayatınızın matematik ve geometrinin olduğu her dönemde karşınıza çıkacak soru tarzları ya da yöntemleri diyebilirsiniz. Bir üçgende iki tane iç açının kesim noktası, bakın burası iki tane iç açının, iki tane iç açı ortayın kesim noktası, aralarındaki açıyı nasıl buluyormuşuz değerli arkadaşlar? Bakın aradaki açı eşittir 90'a, bakın aradaki açı eşittir 90 ile tepedeki açının yarısını topluyormuşuz. Tepedeki açının yarısı. Şimdi bunu bilmek zorunda değiliz. Zaten biraz sonra sorularda göstereceğim. Hani bunun bir başka bir yolu daha var. Bir sürü yolu var. Ama kısa yol olarak işlemler biraz daha hızlanıyor. İki tane iç açının kesiştiği yerdeki oluşan o küçük açı demeyelim de iki küçük açı şurası çünkü. Aralarındaki açı geniş açı diyelim. 90'a kime ekliyorum? Tepedekinin yarısını. Arkadaşlar diğer kısa yolumuzda bakın üçgenimiz burası. Bir dış açıortayımız var. Başka bir dış açıortayımız daha var. İşte kuralımız da burada başlıyor değerli arkadaşlar. Bakın dış açıortay, dış açıortayların arasındaki açıyı Bakın burayı nasıl bulacakmışız? Nasıl bulabilirmişiz kısa yoldan? Y bu sefer de arkadaşlar 90'dan çıkartıyorum. Kimi? Tepedekinin yarısını. Bakın burada B ve B, C var. Tepedeki bu sefer de arkadaşlar bakın bu değil. Y'ye göre düşünürsek tepe burası oluyor. B'nin yarısını 90'dan çıkartacağız. Peki bu şekilde ne görüyoruz arkadaşlar? 5. kısa yolumuzda iç açıortayımız var. Dış açıortayımız var. Bir tane iç açıortayımız var. Bir tane de dış açıortayımız var değerli arkadaşlar. Bir iç açıortay ve bir dış açıortayın aralarındaki açıyı acaba kısa yoldan bulabiliyor muyum? Evet. Bulabiliyoruz değerli arkadaşlar. İkisi iç olunca 90'a ekliyorum. İkisi dış olunca 90'dan çıkartıyorum. Biri iç, biri dış olunca da 90 yok arkadaşlar. Direkt yarısı. Yani nasıl buluyormuşuz? X tepedeki açının yarısı olarak buluyormuşuz. Bunları kullanmadan da şimdi çözüm yaparım. Ama kısa yollar işimizi çok kolaylaştırıyor. İsterseniz kısa yolları kullanmadan bir çözüm yapalım. Evet. Ben sizlere zaten burada kısa yol kullanamayız ki. Buradaki çünkü açılar açıortay değil. Bakın açıortayda bizim söylediğimiz kurallar geçerli. Bu kısa yollarımız açıortay olması lazım değerli arkadaşlar. Bakın söylemiştik. Üstünde duruyorum ki çünkü çok önemli. Hep karıştırıyoruz. Karıştırmayalım diye. Evet. En sık yaptıklarımızı hatırlarız. Bir de en son yaptıklarımızı hatırlarız. Bakın bu eğitimdeki temel felsefelerden, temel bakış açılarından bir tanesidir. En sık, tekrar, sürekli tekrar, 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 tekrar. Burada bir açıortay yok. Biz daha önce de söylemiştik geçen derslerimizde. Geometride birbirine benzeyen açılar gördüğümüz zaman onlara aynı harfleri veririz diye. Bakın B ve B. Hemen şurası bir üçgen. Üçgenin iç açılarını yazıyorum. A var, B var ve 100 derece var. Üçünün toplamı zaten 180 demiştik. 100'ü buraya atıyoruz. A ile B'nin toplamı kaç derece olur? 80 derece olur. Devam ediyorum. Büyük üçgende bir üçgen. Onun da iç açılarını topluyorum. 1A, 1A daha, 2A, 1B, 1B daha, 2B. Bir de tepedeki açı X. Bu da 180. Peki ben A artı B'yi bulmuş muydum? Evet, bakın 80. 2 tane A artı B ne olur o zaman? 160. At buraya sevgili arkadaşlar, 180'den 160'ı çıkartırsanız X kaç olur? 20. Burada kısa yolu kullanamıyoruz. Neden? Bunlar açıortay değil arkadaşlar. İşte burada. Bakın açıortay ve açıortay oluşmuş. Biraz önceki yöntemde zaten yapabiliyorum da ben bunu. Denklemlerle falan filan uğraşmak istemiyorum. Diyorum ki kısa yolumuzda şunu söylemiştik. Buradaki açı eşittir. 90'a ekliyorum. İç açıortaylar olduğu zaman ekliyorum. Neyi ekliyorum? Tepedekinin yarısını. 80'in yarısı 40. 90 40 daha. Demek ki alfa eşittir 130 derecedir.
Arkadaşlar bakın bu da aynısı değil mi? Kurallar artık iç açıortay, iç açıortay. Burası değil. Beni burası ilgilendiriyor. Peki ben burayı bulabilir miyim? Hemen 180'den 65'i çıkartarak bulabilirim sevgili arkadaşlar. 115. Burası 115 dereceymiş. Peki iki iç açıortaylarda kuralımız neydi? Yani ne gibi kuralımız vardı? Ben buradaki açıyı nasıl buluyordum 115'i? Arkadaşlar 115'i şöyle buluyorduk. Tepedeki açının yarısı. Buranın yarısı. Peki ben burayı biliyor muyum? Evet. Burası da 180 eksi x'tir. Çünkü burası x'ti. Buraya 180 eksi x kalır. 90'a ekliyorum. Kimi? 180 eksi x'in yarısını ekliyorum sevgili arkadaşlar. Kuralımız da bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Gerçi bunu buraya atmaya gerek yok. 90'ı buraya atalım. Bu yerine kalsın. 115'ten 90 çıkarsa 25. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 25 kere 2 50. X buraya, 50 buraya. 180'den 50 çıkarsa X dediğimiz açı 130.